Vilayet merkezleri eğer ilçeleriyle beraber kucaklaşamıyorsa, ilçeler köyleriyle kucaklaşamıyorsa, ortak paydada ülkenin gelişmesinden, kalkınmasından, o ilçelerin, o beldelerin gelişmesinden, kalkınmasından söz etmek imkansızdır.
Eylem planımız olacak. Eğer önümüzdeki dergide de ilgisi olan yazarlarımız bu konuda yazabilirlerse yani yaptığımız işe paralel olur, daha faydalı olur diye düşünüyorum. Peki.
Mehmet ben tekte çekiyorum. Bak İbrahim abiyle çektim abi.
Eksik yaptıklarımız, yanlış yaptıklarımız olmuştur, olabilir, olmalıdır da. Çünkü insanların olduğu yerde hatanın olmaması mümkün değil. Ama bir tek şey var. Bu dergi Tavşanlı'ya çok şey kattı, Kütahya'ya çok şey kattı. Ne de birkaç kişinin malı. Bütün bir ticaret odasının, bütün bir Tavşanlı'nın, bütün bir Kütahya'nın malı. Biz çünkü Kütahya'dan yazan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Hatta farklı yerlerden yazan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Belki tatlı, bazen tatlı, bazen de tadının kaçan, tadı kaçan çekişmeler olabilir. Ama işin doğrusu şu ki birlik olmadan dirlik olmaz.